Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games serisine başlayacağız. Ya aa, yan,
seksen bölüm atacağız bunlardan. Aa seni gördüm Gökhan. İkili team'i de gördüm kesin ben. Taş kılıç ayrı setim.
yalnız Mobizen işareti yok oldu.
Sana da taş kılıç getiriyorum.
Ha buradaymış. En üstte unutmayalım. Ee, seri olacak, yanında Eren var. Ufaktan şarkı şarkı ufaktan şarkı aç.
Evet, sana taş kılıç buldum, alayım mı?
Al al.
Benim de şarkı kapanmış ama işte.
Of boş ver.
Birazdan açarım. Şu adamı keseyim.
Kes onu çabuk ol. O beni şey kovalıyordu. Bakayım göreceğim mi sizi?
Aa, kestim kestim. Aldım adamı.
Şu sensin galiba. Hangisisin? Bir yerde buluşalım. Şu sen misin?
Ortaya gel.
Şu ara şeyde sen misin?
Aa gördüm. Şu anda bana doğru geliyorsun.
Ha, bu sensin değil mi?
Ha, aynen bu.
Ch- Chest'e koy.
Gel şu ortaya.
Çabuk ol.
Birileri açtı.
Adam var ortada. Şu chest'e koy. O balta falan buldum lan.
Buna koydum.
Hangisine?
Şu anda açtığım olan chest'e.
Zırh falan da koy.
Koydum koydum. Lan kendi taş kılıcımı da koymuşum.
Vallahi.
Süpürmüşsün her şeyi.
Al. Şu mobizen işareti git.
Bir dakika ben hemen şarkıyı açayım.
Koydum oraya, çabuk ol ölürsün.
Tamam beni koru.
Benim pantolonum yok, sende varsa ver.
Yok abi ben de koydum. Bu kadar ses yeterli. Bir de arkadaşlar İsmet Regen şarkısı biliyoruz Özenti Demeyin.
Arkadan adam, araya altta adam var.
Tamam geldim.
Dalalım mı?
Bekle. üç deyince atlıyoruz. bir, iki, üç.
Hiç de kasmıyor hiç.
Şarkı da güzel.
Lan tuzak var orada. Önden gitme, tuzakları gör. İkili team. Gel keseriz.
Sallıyorlar. Clean up. Clean up.
Clean up.
Clean up'ın gücü.
Oo, pantolon geldi. Lan adam adam. Eren dal bana dalıyor. Kestim.
Kestik. Sana iron chestplate falan vereceğim.
Ha dur, iron chestplate var. Kafalım diyor benim.
Iron
Ah, full iron setim.
Başka iron bir eşyan var mı bana?
Chest'e bak. Göğüslük var ayrı.
Uf. Gö bir de pantolonum eksik iron.
Verdim. Chain pantolon verdim.
Ha, tamam o zaman. Of. Tamam ikimizin de setleri iyi. Bende taş kılıç var zaten. Gel gidiyoruz.
Bekle.
Adam var mı burada başka? Var. Koş.
Tam biraz bekle o zaman. Aa chest'ler yenilendi ben.
Tamam, sen chest'i aç. Ben de şu adama doğru yol...
Yemek buldum. Senin neyin eksik?
Ayaklığım iron, her şeyim iron, bir tek e, pantolonum şey.
Eren nereye gittin? Her seni görüyor. Harbi bu chest'i niye açmadın sen? Eren
Aa iron şey çıktı. Pantolon bende var var.
iron kafalık buldum. Sende var mı?
Tamam ben iron set oldum.
Tamam.
Gel bir şey deneyeyim. Yanıyor musun diye deneyeceğim.
Yanmıyoruz ya galiba.
İçine gir. İçine girmedim.
Girdim.
Ha, yanmıyorsun.
Şu anda içindeyim. Gel şu adama gidelim, ben sana yolu göstereyim. Orada bir tane adam var ya. Double chest var.
Zaten daha neyimiz eksik olabilir ki? Sıla sana vurdum.
Ah! Ah!
Chest.
Ah!
Ne yapıyorsun?
Double chest var burada, aldın mı?
Senin bir arkadaşın beni Skype'tan aradı, video çekelim dedi. Çok belirtti.
Hangi arkadaşım lan o?
Bilmiyorum da e, ne çekeceğiz dedi. Ne bulu e, dil dön. Ya bulu ase dedi. Ne?
Şaka mı yapıyor?
Hayır. Bütün videolarıma bütün videolarımın altına Skype'ın ne diyemiş?
Böyle geri zekalı bir çocuk muydu?
N D G N N şey mi e, e, neydi? Dilan mı öyle bir şey? E, Dilan değil lan. Ne garip bir şeydi. Ama N D N D G ile başlıyor. Oo.
Tamam, ben şu anda adamı kesmeye gidiyorum.
Ne kaybettim, haberin olsun da.
Of! Of! Çok garip bir yere geldim ben. Karlar falan var.
Hadi. Heh.
Şu sen misin? Şurada görüyoruz.
O, evet o benim.
Ee, ee, şu tarafa bak.
O benim. Chest var.
Koş koş adama gidiyoruz. Keselim o adamı da deathmatch başlayacak.
Başlasın. İşte hesabımız azalıyor. Ha ben karlı bir yerlerdeyim.
E, oradan üstüne doğru çık, beni göreceksin. O benim kan.
Düşünsene video sırasında fail oluyor. Köpek geliyor ayağımızı ısırıyor. Buradan çıkmıyor ki. Eren köpek aldı.
Bir dakika, ben şarkı değiştireyim. Bir dakika.
Başka aç.
Şu güzel ya.
O, on altı dislike nereden geliyor ki bizim videolara?
Ne bileyim.
Daha gelmesine like atın.
Ee, ve paylaşın.
Hı. Paylaşmalar önemli değil.
Aynen, like atın yeter arkadaşlar. Zaten otuz yedi aboneyiz.
Like butonu çöksün falan. Biz bayağı iyiyiz. Seni kaybettim de önemli değil. Bir şey olmaz yani.
Aynen ya, ne olacak ki, ikimiz de aynı.
Dur envanter düzeni yapak. İlk önce en çok da can doyuran elma herhalde.
Elma mı?
Pişmiş bu.
Aa, adam burada.
Sakın ölme. Deathmatch'te az canla kalma yani. Can azalır.
Kestim lan. Adama bir kere bile vuramadı. Fena rekt attım.
Aa okum var yalnız, atabiliyor musun?
Ee,
İşlemiyor değil mi ok? Burada da bayağı eksik var ya. Kaç dakika olmuş?
okum var da yayım yok.
Of altı dakika olmuş.
Geliyorum.
Bir el daha.
Ben sana...
Şu on beş dakikada.
Yeterse bir bölüm daha çekeriz yani.
Yani asla gitmez.
Boşta doğru gelme. Deathmatch başlayacağım. Neredeyse.
Kaç dakika var?
Başladı neredeyse yani.
Hmm.
En son bir dakika vardı. Ha başlıyor.
Aynen başlıyor. Birbirimize vurmayalım.
İnşallah. Sonra de tane tek tek yapacağız. Arkana falan bak. Ar o kes şunları.
Of of oha! Ben şöyle rekt atıyorum.
İlk önce gelişmişleri kes. Clean up'a bekleyeceğim ben.
Ben rekt attım birine.
Tam şunu kes şu malı.
Oo, oo düşüyorum.
Sakın düşme. Bu, bu mal bana vuruyor. Eren çık, canın azaldı galiba.
Yok yok daha var. Kestim.
Diğerlerini kesmeliyiz. Sonra sana bir şey yapacağız.
Bu arada daha fazla dolduran yemekleri ye, bir tane açlığın olsa bile bir daha acıkmazsın.
Lan ben buna vuramıyorum. Adam bana vuruyor, ben vuramıyorum. Böyle lagım ben var ya.
Ben vuruyorum şu anda ona.
Lan vuramıyor. Ben de düştüm.
Kes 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 kes.
Kes kes geber lan. Kestim. Gel sana buradan tek tek atak. Bekle.
Ben sana vurabiliyor muyum?
Hayır.
Bakayım bir deneyeyim. Vurabiliyor muyum? Vurabiliyor muyum şu anda?
Bak kaçmak yok, hep buradan tek tek yapacağız.
Tamam.
Canım bitene kadar.
Hacker. Bekle bir dakika. Heh. Bir şeye baktım da.
Canın yarım kalp olsa bile dalman lazım. Kestim lan.
Güzel bir oyun oldu bence.
He, neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Ee, video bitişini yap.
Yani videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.